İyi istirahatler.
Sıla. Azat ve Narin odalarındalar. Her şey yolunda. Sen de biraz dinlen istersen. Belki biraz yalnız kalsan iyi gelir.
Narin baksana şunlara, belli. Çok pahalı şeyler. Bunları sana giydirmem, şuraya bak. Söyleyelim bunları geri götürsünler.
Sence kaçtığımızı anladılar. Azat, ne zaman hüküm verirler?
Narin biliyorsun. Ne zaman öğrenirlerse o zaman hüküm verecekler. Korkma. Ben hep yanındayım. Zaten Emre'nin dediğini duymadın mı? Burayı kale gibi koruyorlar. Kuş uçsa haberimiz olur. Kimse bize dokunamaz. Burada güvendeyiz Narin'im.
Sen de diyorsun işte. Burada güvendeyiz. Böyle tutsak gibi hep gizlenerek yaşayacağız. Azat, dışarıda ne olacak halimiz?
Ya Narin'im merak etme, zamanla her şey yoluna girecektir.
Ne zamanı diyorsun Azat? Törenin zamanı var. Bilmezsin sanki. Hakkımızda bir kere hüküm verildi mi, bizi öldürene kadar peşimizdeler. On yılda geçse, elli yılda geçse bu böyle olacak. Bizi öldürene kadar durmayacaklar. Her yol deneyecekler.
Narin'im, seninle geçirdiğim bir saniye bile bana kârdır. Senin kokunu duyduğum her an ben zaten cennetteyim. Ha, ne zaman ki sen yanımda yoksun, ben o zaman ölmüşüm demektir. Babam arıyor.
Azat, kurbanın olam aç.
Sanki kaçtığımızı saklamanın bir mümkünü var.
Efendim baba.
Ula başlatma şimdi babandan. Neredesin oğlum? Ne zamandan beri arıyorum. Niye açmıyorsun telefonunu?
Ya baba duymamışım. Hayırdır, önemli bir şey var böyle üst üste arıyorsun.
Ula hayır mı şer mi? Sen söyleyeceksin. Neredesin oğlum sen? Sıla yanınızda mı?
Kaçtığımızı anlamamışlar. Evet baba. Bacımla beraberiz. Bacımın evindeyiz.
Ula akılsız oğlum. Bacının evi senin karnın devi. Ne demek bacımın evi?
Yok baba. Sen yanlış anladın. Biz Midyat'ta değiliz. Narin'i de alıp bacımla İstanbul'a kaçtık.
Baba baba! Bismillah.
Alo. E baba.
Celil! Celil.
Ana babama ne oldu?
Alo.
Celil ne oldu sen Celil? Celil kurban olayım. Celil aç gözünü. Oğlum koş kolonya getir. Allah'ım. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Allah'ım sen evimin direğini bana bağışla.
Yok. İşte ulaşılamıyor diyor.
Azat, ne yapacağız şimdi? Ya babama kötü bir şey olduysa? Bunun vebalini nasıl kaldıracağız?
Oğlum koş. Koş yetiş koş. Kurban olayım aç gözünü. Celil. Kurban olayım.
Azat, Sıla'ya diyelim.
Ya olur mu öyle şey? Kızın zaten işi başından aşkın. Hayır o biraz dinlensin ondan sonra söyleriz. Dur.
Kurban olayım Celil aç gözünü. Allah. Allah. Geldi mi hepsi üst üste gel. Allah. Celil kurban olayım. Celil. Celil ne oldu? Celil.
Dede. Bizim kanımız, bizim canımız.
Celil ne diyorsun?
Bizi sırtımızdan bıçakladılar dede.
İkimizi sırtımızda vurdu ne diyorsun sen?
Sıla. Azat da Narin'i alıp İstanbul'a gitmiş. Hadi.
Bir de evden arayalım. Alo. Emir abinle ben. Babam nerede? Babam nasıl?
Nasıl olsun? Kaçmışsınız, ocağımızı söndürmüşsünüz. Daha nasıl olsun Azat abi?
Geldim ağam. Ağam olur mu hiç? Ben yapardım, sen hiç zahmet etme.
Bak o kutuda kitaplar var. Diğerlerini de sen toplarsın. Bunların hepsini şehirdeki kütüphaneye gönderelim.
Tamam ağam.
Bu eşyaları da ihtiyaç sahiplerine verirsiniz.
Can peri perişan, eş dostu yansın. İmdadımın vakti elime biri uzansın. Can peri perişan, eş dostu yansın. İmdadımın vakti elime biri uzansın. Başı dumanım, çare tutmayanım. Sıla'ya giden döner de bir gün.
Annem, annem, canım yavrum benim. Ah, çok özledim seni. Ah.
Kızım, Sıla.
Çok özür dilerim yavrucuğum.